Sevgili izleyiciler, şimdi Türkiye'de yürütülen her operasyonun bir ekonomik faturası var, bir maliyeti var. Yani bu son CHP yönelik yapılan operasyonların da bir maliyeti var. Yani borsa dibe vuruyor, işte dolar yükseliyor, euro yükseliyor. Yani acayip bir ekonomik fatura çıkıyor ve bu faturanın yükü de yoksullara, halka yükleniyor. Tabii iktidar bütün bu hikayeyi, bu ekonomik kriz meselesini, yani bu operasyona tetiklediği bu ekonomik krizi algı operasyonu yönetmeye çalışıyor. Elinde çok güçlü bir medya var. Medyaya çıkan sözüm ona gazeteciler işte bir takım yalanlarla, manipülasyonlarla halkı aldatmaya çalışıyorlar. Örneğin bir tanesi şöyle söylemişti geçenlerde, işte Almanya'da domatesin kilosu 20 euro. Yani Almanya'da yaşayan <laughs> izleyiciler bilirler ki özellikle bu mevsimde domatesin kilosu 79 sentle 1 euro 49 sent arasında değişen bir fiyat. Yani 20 euronun 20 kat da değil, 200 kat altında bir fiyat, 2000 kat altındaki bir fiyattan bahsediyoruz. 200. Tamam, işte arkadaşlar 200 diyorlar. Şimdi tabii bu bir taraftan böyle bir durum var. Diğer taraftan Türkiye tabii askeri alana çok ciddi bir yatırım yapıyor. Yani militaristleşme Türkiye'de hırgır gidiyor. Gerçi dünyada da böyle bir militarist bir akım var. Özellikle bu Ukrayna Savaşı'nın tetiklediği bir durum söz konusu. Ve tabii bir gerçek de şu, Türk devletinin Kürtlere karşı yürüttüğü savaşın maliyeti halk tarafından ne kadar biliniyor tam o kadar emin değilim. Tamam, şimdi savaş yok, çatışmalar durmuş ama 40 yıllık bu savaş Türkiye neye mal oldu? Türkiye halkından ne alıp götürdü? Bu da tam anlaşılmış değil. Bütün bu başlıkları Doktor İlhan Doğuş, kendisi ekonomist ve akademisyen, onunla konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi tabii bu siyasi operasyonlar, bu son CHP yönelik operasyonlardan başlasak, yani örneğin İmamoğlu'nun alınması veya işte İstanbul İl Başkanlığı'nın işgal edilmesi, Türkiye ekonomisine bir faturası var mı bunun?
Elbette yani borsanın verdiği bir tepki var. Onun <clears throat> kur üzerinde yarattığı bir etki var. Türkiye'de kur artınca enflasyonun yükseldiğini biliyoruz. O kurun artışını baskılamak için Merkez Bankası'nın yaktığı rezervler var, döviz rezervleri. Bu rezervlerin kendisi bir maliyet değildir ama o rezervleri biriktiriyor olmak sürecinde Türk Merkez Bankası'nın yaptığı iş bir maliyetti. Neydi o? Türk Merkez Bankası piyasadan döviz toplayarak o rezervleri biriktirdi. Ve o döviz toplarken kuru arttırdı. Kur arttığı için enflasyon yükseldi. Dolayısıyla maliyeti. Yani aslında bu İmamoğlu'nun tutuklanması ve bu haftaki kayyum sürecinde kurun artışını durdurmak için yakılan rezervlerin maliyeti daha önce ödenmişti. Şimdi değil. Bunu netleştirmek lazım.
Evet, ben mesela daha anlaşılır söylersek mesela halkın cebinden ne çıkıyor burada?
Çünkü o
Yani halka nasıl bir maliyeti oluşuyor? Diyelim ki işçiye, emekçiye, işte dar gelirliye veya emekli insana bu tür operasyonlar nasıl bir yük bindiriyor?
enflasyon olarak ödendi o maliyet. Yani 2003'te ve 2004'te, 2023 ve 2024'te Türkiye'nin enflasyonu %75'e yükseldiğinde Şimşek döneminde bu döviz kurları arttığı için Şimşek göreve geldiğinde 1 dolar 18 TL'ydi. Şimdi 40 TL yaklaşık. Bunun tek açıklaması Türk Merkez Bankası'nın piyasadan döviz toplamış olması. Çünkü yabancı çıkmadı, Türkiye'de dolara artış olmadı yerlilerden. Dolayısıyla bu kadar biriktirilmiş dolar rezervinin sonucu enflasyon oldu. %75'e çıkan ve şu an %35'in altına düşmeyen. Dolayısıyla şimdi bu rezervleri yakıyorsanız kuru sabit tutmak için bu operasyonlardan dolayı, İmamoğlu tutuklanmasından dolayı kur artmasın diye Merkez Bankası piyasaya dolar satıyorken bu maliyeti halk geçen sene ödedi.
Evet.
O Merkez Bankası rezervleri toplamak için kuru arttırdığı için. Çünkü kur artınca enflasyon artıyor Türkiye'de.
Şimdi tabii bu ekonomik kriz döneminde iktidarın algı operasyonu nasıl okumak gerekiyor? Yani ekonomik, bize sundukları ekonomik verilerle söyledikleri arasında bir tutarlılık var mı burada?
Şöyle ben şu vurguyu yapmak gerektiği kanısındayım. Erdoğan milletim dediği zaman biz milletimizin demokrasisini genişlettik, özgürlüklerini genişlettik, ekonomisini iyileştirdik derken Türkiye toplumunu kastetmiyor. Kendi tabanını kastediyor. Kendi tabanını zaten onu öyle algılıyor. Ve bu kriz 2021'den beri süregelen, aslında 2018-2017'den beri süregelen kriz aslında laik kentli orta sınıfları vuran bir kriz. Ve bu krizin kendi tabanına olumsuz etkisini elimine edecek, teskin edecek, azaltacak mekanizmaları kurduğu için de seçim kaybetmiyor. Olası oy kayıplarını ise kendisinden gidecek oyları olacak muhtemel adresleri yanına çekiyor. İşte Yeniden Refah Partisi, MHP vesaire. Dolayısıyla çok bir oy kaybetmemiş oluyor genel toplamda. Yani bu kriz neden kent ve orta sınıflara vuruyor? Bir, Dolar çok yükseldiği için daha çok ithalat yapan bu kentli orta sınıflar artık eskisi kadar ithalat yapamıyor pahalılaştığı için. İkincisi de AKP'nin seçim kazanamadığı şehirlere bakarsak bu şehirlerde kira gelir oranı çok yüksek. İstanbul, Ankara, İzmir, Metropol, Antalya. Ama Anadolu'nun çeperinde, İç Anadolu ve Karadeniz'de bu oran çok yüksek değil. Ve zaten orada kiracı oranı da çok yüksek değil. İnsanların çoğunun kendi evi var. Bir de memur, çocuğunuz memursa, memur maaşına zam yapıldıysa bu krizi ayakta kalabilecek ya da belediyeler üzerinden aktarılan bazı mekanizmalarla ya da cemaatler üzerinden aktarılan bazı imkanlarla kendi tabanınızın krizden etkisini azaltıyorsunuz. Size oy vermeyen kitlenin kriz altında daha çok zorluk çektiği bir durum yaratmış oluyorsunuz. Dolayısıyla evet, bir İngilizce tabirle post-truth dediğimiz gerçek sonrası bir dünya var. Gerçeğin artık hakikatin önemli olmadığı, sadece bizim içimizi rahatlatan ve bizim cemaatimizin pozisyonunu güçlendiren söylemlerin daha çekici olduğu bir dünyada AKP de bunu kullanıyor, bu söylemleri. Ama şunu da unutmamak lazım. Bu krizin etkileri en zengin kesimi vurmuyor. Bu krizden onlar faydalanıyor. Özellikle tekelci holdingler ve onun etrafında örgütlenmiş finans sektörü ve inşaat rantı.
Evet.
Bir de kendisine oy veren alt orta sınıfsa belediyeler veya başka cemaatler veya memuriyet mekanizmalarıyla etkileri dindirildiği için görece ayakta kalabiliyorlar. Daha çok krizin etkisini hissedense kentli orta sınıflar.
O zaman burada AKP başarılı bir iş yapıyor kendisi açısından. Öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Şimdi oradan şuna gelmek istiyorum. Tabii Türkiye yani önemli bir bölgede bulunuyor. Yani hem Orta Doğu bölgede Kürt sorunu ve Kürt sorunu bir sorun da var. Bölgede bir güç de olmak istiyor. Bu konuda özellikle Arap Bahar'la beraber bir takım askeri girişimler de yaptı. İşte Libya'dan Somali'ye kadar uzanan bir hikayesi var. Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik işgal politikası yürüttü. İşte Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda orada da bir takım müdahalelerde bulundu. Ve son dönemlerde Türkiye çok büyük askeri yatırımlar yapıyor. Neden buna ihtiyaç duyuyor? Yani bu genel küresel militaristleşmenin bir parçası mıdır, yoksa Türkiye'nin yani bu ekonomik krize rağmen bu kadar parayı, bu kadar kaynağı silahlanmaya ayırmak ne için yapıyor bunu sence?
Evet, sizin de ima ettiğiniz üzere dünya yeniden yapılanıyor. Özellikle Çin ve ABD gerilimi üzerinden yeniden tanımlanıyor. Çin'in ABD'ye karşı pozisyonunu zayıflatmak için ve Rusya-Çin yakınlaşmasına engel olmak için ABD Ukrayna'yı şeye bıraktı, Rusya'ya bıraktı. Doğu Avrupa'yı Rusya'ya bırakıyor. Orta Doğu'da yeniden bir şekillenme var. Bütün bu yeniden yapılanma içinde muhtemelen, çok emin olmamakla birlikte şöyle bir fikrim var. Bugüne kadarki küreselleşme ya da ekonomik küreselleşme devam edecek ama politik küreselleşmenin eskisi kadar güçlü olmayacağını, yani çoğulcu, farklı kimliklerin birbirini tanıdığı, farklı ulusların birbiriyle karşılaştığı. Çünkü bu biraz işçi sınıfının da bir araya gelebildiği ve temas kurabildiği bir ortam yarattı. Oysa biz niye küreselleşmeye geçtik 80 sonrası? Sovyetler çökmüştü ve artık sosyalist alternatif olmadığı için işçi sınıfına sosyalizm tarafından cazip olmayacağı, cazip olmasını engelleyecek sosyal refah politikalarına gerek kalmamıştı. Ve içerideki pazar yetmediği için bu küresel sermayenin geniş pazarlara ve ucuz üretime erişimin önüne açılması gerekiyordu. Şimdi yani şu demek, 1980 sonrası küreselleşme Çin sayesinde mümkün oldu. Çin'deki ucuz üretim. Ve Çin'deki ucuz üretim mümkün kıldığı düşük enflasyon işçi sınıfına verilen bir sus payıydı.
Evet.
Yani 80 sonrası dünyada emekçilerin gayri safi milli hasıladan aldığı pay, yani kendi ürettiği pastadan aldığı pay düştü. Ama düşük enflasyon dolayısıyla bu tepki yaratmadı. Ama pandemide gördük ki bütün bu üretimi Çin ve o Uzak Asya yoğunlaştırmanın bir maliyeti oldu. Tedarik sorunları kırıldı, enflasyon çıktı. Şimdi özellikle de bir de bu değerli toprak madenleri dediğimiz, elementleri dediğimiz mesele çok kritik burada. Bunların rezervinin %70'ini Çin'de hakim ve işleme kapasitenin %90'ına Çin hakim. Değerli toprak madenleri bugünkü yüksek teknolojik ekonomide çok kritik bir role sahip. Akıllı telefonlar, rüzgar enerjisi, askeri sanayi, teknolojik ürünler, bütün bildiğimiz cep telefonları neyse. Şimdi eğer Amerika için önünde şöyle bir risk var. Eğer Çin derse ki ben bunları yuanla fiyatlıyorum ve eğer bu değerli toprak madenleri 20. yüzyıl kapitalizmindeki petrol gibi fonksiyona sahip olursa, ki Amerika'nın dolar hakimiyetinin dayandığı nokta orasıydı, petrolün dolarla fiyatlanması. O yüzden dolar bir uluslararası piyasa hakimiyeti var.
Evet.
Amerika'nın hakimiyeti çuvallıyor. Dolayısıyla bunu engellemek için ve bugüne kadarki ucuz üretimle belli bir para biriktirmiş Çin'in artık ben ucuz emek yapmayacağım, üst segmente çıkmak istiyorum, üst lige çıkmak istiyorum. Ben de temiz enerji, rüzgar enerjisi, rüzgar panelleri, güneş panelleri, elektrikli araba, cep telefonu üreteceğim. Artık tekstil atölyesi yapmayacağım <clears throat> deyip mevcut küresel iş bölümüne meydan okumasıyla bir dünyada yeniden yapılanma var. Dolayısıyla bu küreselleşmeyi yeniden yapılandırırken aslında bölgesel aktörlerin öne çıktığı bir yeniden tasarım gibi konuşuluyor. Yani nedir? Türkiye Orta Doğu'da aktör, güçlü merkez. Almanya Avrupa'da, Brezilya Latin Amerika'da ve orada bir ticari bütünleşme şeklinde. Dolayısıyla Türk devleti içinde Erdoğan'a ikna olmuş klik bu projeksiyona okey veriyor. Ama İmamoğlu Türkiye'nin daha ziyade eski anlamında Batılı Avrupa Birliği yönünde yapılanmasını temsil eden klik. Dolayısıyla devletin bu kliği İmamoğlu'nun tutuklanmasına razı geldi ve Erdoğan'la yol yürümekten yana gibi görünüyor. Ve bu yapılanma içinde Türkiye askeri teknoloji üreten, kendi üretim segmentinde de kendini yukarıya çıkartan, orta düzey, yüksek düzey teknoloji ürünler üreten bir Türkiye olmayı hedefliyor. Yani artık montaj hattı ucuz üretim değil, en azından Orta Doğu'daki bazı bölgelere araba satan, uçak satan, askeri teknoloji satan bir ülke olmak istiyor. Yani Erdoğan'ın Kürt, Arap, Türk işbirliği derken sunduğu perspektif biraz bu Orta Doğu'nun küresel üretime dahil olduğu ve Türkiye'nin de şimdiye kadar yaptığı ucuz üretimi Orta Doğu'ya bıraktığı, kendisinin de daha üst segmentte yoğunlaştığı bir yapılanma gibi görünüyor.
Evet. Ama Orta Doğu tabii başka da var Orta Doğu'da. Yani Orta Doğu'da işte Amerika Birleşik Devletleri bir şekilde var, İngiltere var. Ama daha da önemlisi İsrail var ve İsrail'in özellikle 7 Ekim 2023'te yapılan Hamas saldırısı sonrası başlayan süreçteki rolünü görüyoruz. Yani bu hedeflerine Türkiye uğraşabilir mi? Yani Orta Doğu'da örneğin İsrail'le bir güç savaşında teknolojik ve askeri anlamda bir denge oluşturabilir mi yoksa?
Güç savaşından ziyade birbirini tamamlayıcı rekabet süreçleri de olabilir.
Evet.
Yani siz atıyorum mesela arabanın direksiyonunu üretirsiniz, öbürü tekerini üretir, biri motorunu üretir. Birbiriyle zaten bu damat askeri teknoloji üreten şirketin sahibi damat sahibi olduğu firma İsrail'le ortak olan bir İtalyan firmayla bir ortaklık sözleşmesi imzaladı.
Yani burada rekabet ve işbirliği beraber yürüyecek. Yani rekabet ve işbirliği birbirini dışlayacak süreçler gibi gelmiyor bana.
Evet. Şimdi tabii Türkiye yani savaşa ve birçok kaynak ayırıyor. Büyük ihtimalle tabii bunu da bütçenin aslan payından alıyor. Yani gizli ödenekleri saymıyorum sadece. Daha önce biliyorsunuz Erdoğan şey söylemişti. İşte bu biber ve domates fiyatlarının artışına rahatsız olan insanlara Kayseri'deki bir mitingde sanıyorum şöyle demişti. Yani bir merminin fiyatının kaç kuruş olduğunu biliyor musunuz? Bu mermiyi daha çok da Kürtlere sıktılar, Kürtlere karşı kullandılar. Şu anda Kuzeydoğu Suriye'de işte Rojava'da Afrin'i işgal etmiş durumdalar. Grespi Serikani'yi işgal etmiş durumdalar. Orada cihadist grupları besliyorlar. Yani cihadistlerden oluşan bir ordular da var orada. Milli Suriye Ordusu dedikleri şey. Kürdistan'da da askeri faaliyetleri devam ediyor. Bütün bu maliyetler toplum tarafından biliniyor mu? Yani toplum kendi cebinden çıkan paranın neye tekabül ettiğini, nereye gittiğini bu konuda toplum bir fikre de sahip mi sence? Ve bu konuda toplumu anlatmakta demokrasi güçleri başarısızlar mı?
Evet, bence demokrasi güçleri başarısız olduk bu konuda, kendime dahil ederek söyleyeyim. Ama orada şöyle bir yönetici dinamik var gibi geliyor bana. Birincisi egemen ulus diğer kendisine tabi gördüğü ulusla eşitlenmeyi kabul etmediği sürece o eşitsizliğin maliyetine razı geliyor. Örneğin şöyle bir örnek verelim. Literatürde güç oyunun bedeli diye geçiyor. Eşinin çalışmasını istemeyen erkek. Eşi çalışsa kendisinin ekonomik refahı artacak, kendisinin üzerindeki ekonomik yük azalacak. Ama sırf eşiyle eşitlenecek diye ve eşi evdeki erkek egemenliği parçalanacak diye eşinin çalışmasına izin vermiyor. Yani Türkler Kürtlerle barışsa, eşitlense kendilerinin de ekonomik refahı artacak. Savaşa ayrılan kaynaklar, insan kaynağı, ekonomik kaynaklar hepsi sağlığa, eğitime, refaha ayrılacak. Ama eşitlenmek istemediğiniz sürece bu maliyeti göze alabiliyorsunuz. İkincisi de, ikinci yönetici faktör, kalkınmamış toplumlar bu uluslararası hiyerarşideki konumunu yukarı çıkacak projeksiyonları, söylemleri satın alırlar. Onları cazip bulurlar. Yani Çin halk mesela
Mesela neyi satın alıyorlar? Yani anlaşılması açısından soruyorum, evet.
CHP'li iktisatçılar 2023 seçimlerinde neyi önerdiler? Faizler arttırılsın, işsizlik arttırılsın ki enflasyon düşürülsün. Erdoğan neyi pazarladı? Doğalgaz, uçak, TOGG. Yani büyüyen bir Türkiye, büyük bir projeksiyon sundu. Ve vatan AKP'li ne dedi? Kuru soğan yeriz ama ülkemizin kalkınmasına şey getir. Şimdi Çin'de de aynı şey var. Yani Çin halkı, işçi sınıfı dünyanın en çok sömürülen işçi sınıfı. Ama oradaki kolektivist hakim zihniyet Çin devletine feda ediyorum kendimi ve Çin halkının, Çin ulusunun kalkınıp dünyada söz sahibi güçlü bir devlet olması için 16 saat çalışmaya razıyım diyen bir zihniyet kültürü hakim olduğu için böyle bir sonuç ortaya çıkabiliyor. Yani büyük Türkiye söylemi, güçlü Türkiye söylemi, Türkiye'nin bölgesel aktörü olacak, o da araba üretecek, biz de artık araba üreteceğiz, biz de uçak üreteceğiz söylemi bazı kitlelerde o kalkınmamışlığın verdiği ezikliği tedavi eden, okşayan bir fonksiyon görüyor. Erdoğan'ın o baba figürü de bu fonksiyonu görüyor. Burayı çözümlersek bu duyguyu, bu eksiklik duygusunu tamir edecek bir demokratik söylem geliştirirsek işe yarar. Ama yani 87-4'ten beri süregelen çatışma sürecinin çok büyük ekonomik maliyeti oldu. Bazı hesaplamaya göre 3 trilyon, benim hesaplamama göre 484 milyar dolar. Yani şöyle bir hesaplama yaptım. Çok basit. Türkiye'nin çatışmanın olduğu yıllarla çatışmanın olmadığı yıllardaki büyüme rakamlarını ve enflasyonunu karşılaştırdım. Türkiye'de hiç çatışma olmasaydı ve hiç çatışmanın olmadığı yıllardaki gibi bir ekonomik performans olsaydı 84'ten beri Türkiye'de enflasyon ortalama %17 olacaktı, %50 değil. Ve kişi başı milli gelirde 14 bin dolar değil 20 bin dolar olacaktı. Böyle bir fark var. Yani Türkiye hiç çatışmada olmadığı yıllardaki gibi devam etseydi. Ama milliyetçi hakim ulus kibri size bu maliyeti meşru gösterebilir. Çünkü bugün bakıyoruz, barış sürecine karşı çıkan kitleler tam da bu zihniyetten muzdarip olan kitleler. Yani eşitlenmeyi istemeyen ve devletine Kürtlere saldırırken kızdığı devletini Kürtlerle barışırken kızan bir zihniyet var.
Yani Kürtlere saldırırken kızmıyor ama Kürtlere barışırken kızıyor yani.
Evet. Yani şöyle diyor.
Tabii bu, evet.
Bana daha düne kadar Kürt yok diyordun. Bunlar böyle diyordun. Şimdi oturmuş masaya barışıyorsun. Beni mi kandırdın, beni mi satıyorsun <laughs> gibi psikoloji var galiba.
Tabii bu durumun anlaşılması barış gibi bir meseleyi daha anlaşılır hale mi getirir acaba? Yani toplumların, kitlelerin savaşın kötü bir şey olduğunu, aslında onun cebinden çıkan parayla bunun finanse edildiği fikriyatı toplumda gelişirse barış daha rasyonel bir hale mi gelir acaba?
Muhtemelen evet, ama o rasyonelitenin sağlanması için önce bu milliyetçi duygunun teskin edilmesi, susturulması lazım. Çünkü o biliyoruz, o milliyetçi psikoloji aslında bir sürü şey görünmez kılıyor, rasyoneliteden uzaklaştırıyor.
Evet.
Önce o psikolojinin tedavi edilmesi lazım açıkçası. O ırkçılığın, tepeden bakan kibrin. Sonra evet bak barış senin lehine, senin de ekonomik lehine diyebiliyor oluyorsun. Çünkü öbür türlü anlatamıyorsun.
Evet. Çok teşekkürler Doktor İlhan Doğuş. Programa katıldın, görüşlerimizi bizimle paylaştın. Çok sağ ol, çok var ol. Sana kolay gelsin diyoruz.
Ben teşekkür ederim.